Hadi kızım.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ne yapıyorsun sen?
Yavaş yavaş, başka Deli misin? Önüne baksana. Öldürecek misin kendini?
Altında kalacaksın tırın.
Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yaptığını sanıyorsun?
Allah aşkına ne yaptığını sanıyorsun? Sen o ehliyetini nereden aldıysan git insanlık namına geri götür.
Seni durdurmak için yaptım.
Bu kadar kolay değil mi? He? Yiğit'e istediğini yaptırmak bu kadar kolay senin için. O ne kadar kızarsa kızsın, ne kadar deliye dönerse dönsün, sayende aklını kaçırsın, hop yaparsın bir numara getirirsin yanına. Çünkü Yiğit dayanamaz. Yiğit başını derde sokmana, başına bir iş gelmesine dayanamaz. Çünkü Yiğit böyle.
Çünkü Yiğit böyle aşık bana. Benim ona aşık olduğum gibi aşık. Çünkü biz ne yaparsak yapalım kıyamayız birbirimize. Çünkü biz birbirimize kulaklarımızı tıkasak bile kalplerimizi kapatamayız. Tamam, bazen gözlerimiz kör olur. Bazen kulaklarımız sağır kesilir birbirimize. Öfkemizden, inadımızdan. Ama kalplerimiz birbirimizi duyar Yiğit.
Boş laflar bunlar. Hepsi bomboş laflar.
Boş olan tek şey benim aptallığım. Aptalca bunu senden saklamam Yiğit, lütfen. Bak bu çok saçma, çok aptalca bir kavga bu ya. Yalvarırım sana bir beni dinlesen. Sana bu saçmalığı neden yaptığımı anlatmama izin versen lütfen.
Sen benim ilk ve tek aşkımsın Yiğit.
Ben romanlarda okudum, televizyonlarda, filmlerde gördüğüm aşkı seninle yaşıyorum Yiğit. Ben hayatımda senden önce, senden başka kimseyi sevmedim Yiğit ve hop Nur Hanım'ın ilk aşkı sahnede.
Sana olan aşkımın tek bir anı, tek bir kelimesi bile yalan değildi Yiğit. Ya Fatih ilk aşkın diyemezsin.
Ben demiyorum ki, sen diyorsun.
Yiğit lütfen. Bak sen bana hayatının en büyük yalanını söylediğinde bile bana kendini anlatmanın bir yolunu bulmuştun. Lütfen şimdi sen beni dinle. Yalvarırım sen dinle Yiğit, ne olursun.
Dinleyeceğim. Merak etme dinleyeceğim ama senin için değil, kendim için dinleyeceğim. Belki öyle bir şey söylersin ki bilmiyorum yani bir ihtimal, belki minicik bir ihtimal de olsa öyle bir şey söylersin ki her şey olmasa bile en azından beni aptal yerine koymadığına inanırım. Hadi geç arabana. Geç, aptal aptal da kullanma şu arabayı. Düş peşime hadi.